Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili terazi burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz ve ay burcunuz terazi ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Şu niyette bir okuma olacak. Sizi bekleyen büyük şok gelişme ne? Büyük mucize ne? Bu niyetli bir okuma olacak. İş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hepsi için niyet alıyoruz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili terazi burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlarda, muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Sevgili teraziler, bugün kartlar atıyor kendini arkadaşlar. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım yedilisi, tılsım ikilisi, kılıç üçlüsü, kılıç dörtlüsü ve kılıç onlusu. Şimdi sevgili terazi burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki kılıçlar sizi hava elementini temsil ediyor. Burada üçlü vadelerden bu yana yaşadığınız bir kalp kırıklığı, yaşadığınız bir hayal kırıklığı ve döktüğünüz bir gözyaşıya sebep olan durum artık bitiyor. Ve bu durum her neyse arkadaşlar sizde büyük bir üzüntüye neden olmuş. Bu daha çok bir iş durumu ile ilgili ya da para durumu ile ilgili bir etki olabilir. Yani aniden bir para çıkışı, aniden bir para kaybı, bir aldatılma, bir kandırılma neticesinde ve şu anda bunun etkisinde olabilirsiniz. Şimdi hiç ummadığınız bir anda, ummadığınız bir kişiden gelecek olan destekle beraber siz bu durumda ani bir özgürleşme yaşayacaksınız. Yani tam bitmez, ben bu işin içinden nasıl çıkacağımı bilmiyorum dediğiniz bu durumla ilgili bir özgürlük enerjisi var. Bir mucize enerjisi var. Özellikle de akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden alacağınız bir destek enerjisi çıktı. Yani kılıç onlusu enerjisinden kupa dokuzlusu enerjisine geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir etki çıktı siz sevgili teraziler için. Şimdi bir diğer etkisi denge kartı, Kılıç yedilisi, Tılsım beşlisi, Tılsım kraliçesi, kılıç beşlisi ve iki kart geldi. Kılıç sekizlisi, tılsım şövalyesi. Şimdi arkadaşlar burada yedili vadelerden bu yana mücadele ettiğiniz bir durum var. Bu e, e, işinizi elinizden almak isteyen, konumuz, konumunuzda tabiri caizse gözü olan kişi ya da kişilerle verdiğiniz bir mücadele olabileceği gibi e, sizin hakkınızda gözü olan bir kişiyle verdiğiniz bir mücadele olabilir. Yani bir miraslık durum, bir alacak verecek durumu, bu da bundan kaynaklı da bir durum olabilir. Şimdi siz bu kişi ya da kişilerle beşli vadelerden bu yana bir mücadele içerisindesiniz. Her ne kadar sakin kalmaya çalışıyor olsanız da, elinizdekini korumaya çalışıyor olsanız da iç dünyanız bir kılıç sekizlisi. Yani elim kolum bağlı, çaresizim. Ben bu durumdan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Ben bu çıkmazda boğuldum, hapsoldum dediğiniz bir etkide olduğunuz görülüyor. Şimdi burada Başak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden güçlü bir destek alacaksınız. Hem maddi bir destek var hem de manevi bir destek. Yani burada o maddi durumun telafi edilmesiyle beraber aynı zamanda siz bu kişilerden hakkınızı almaya dair bazı girişimlerde de bulunabilirsiniz. Bu kişiden alacağınız destek neticesinde. Yani bir hukuksal sürece girebilirsiniz. Bu kişi ya da kişilerin gerçek yüzünü ortaya çıkarmaya dair bazı adımlar da atabilirsiniz. Bir kart da şuraya çekmek istiyorum. Evet, değnek şövalyesi ve bir kart daha çekelim. Aziz kartı. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki özellikle de Koç, Yay, Aslan, illa ki bu burçlardan demiyorum arkadaşlar. Bu burçlar etkisinde de olabilir. Koç, Yay, Aslan etkili bir kişiden bir teklif alabilirsiniz ama bu teklifi bir tık dikkatli, dikkat etmeniz gerektiği konusunda uyarı veriyor kartlarımız. Yani bu kişi sizi daha çok kendi çıkarlarını düşünerek bir fırsatta gelebilir. Çünkü burada kurnazlık yapmaya çalışan, sizi manipüle etmeye çalışan, sizi kendi çıkarları doğrultusunda hazırladığı bir fırsatı sunmak isteyen bir etki var. Burada bir tık daha dikkatli olmanız gerektiği konusunda uyarıyor kartlarımız. Değnek ası, değnek kralı ve kupa onlusu. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Özellikle de beş Mayıs ve on Mayıs tarihleri arasında attığınız bir adımın mükafatını Ağustos ayı dahil olmak üzere Ağustos ayında göreceksiniz.
Yani bu bir iş başlatmak enerjisi olabilir, bir alanda eğitim almak, e, resmiyetle ilgili bir durum olabilir. Yani siz daha çok bu adımı beş ve on Mayıs tarihleri arasında atmışsınız ve bunun mükafatını, zaferini Ağustos ayı dahil olmak üzere Ağustos ayında göreceğiniz bir etki de çıktı. Ve bu etki arkadaşlar büyük bir tamamlanmanın da vesilesi olacak. Yani burada büyük bir zafer, büyük bir muradınızın gerçekleşmesi enerjisi var. Şimdi değnek kralının üzerine bir kart çekmek istiyorum. Ölüm kartı. Sizin için bir devir kapanacak, yeni bir devir açılacak arkadaşlar. Ruhsal bir dönüşüm etkisi var burada. Bir de şunu söylemek istiyorum ki miras, krediler, ortaklı kazançlar konusunda şanslı bir dönemde olacaksınız. Bu dönemde e, buna dair etkiler de alabilirsiniz. Bir de daha böyle hani spiritüelimize e, nasıl söylesem arkadaşlar, hani e, ilgi duyuyorsanız bununla ilgili bazı araştırmalarda da bulunabilirsiniz bu dönemde bununla ilgili. Özellikle de akrep etkili sevgili terazi burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ya da çok etkisi, bu etkiyi de alıyor olabilirsiniz. Şimdi kılıç kraliçesi bir kart daha çekelim. Tılsım onlusu. Hava etkili, yine sizin elementinizden hava etkili bir kişiyle bir münakaşa, bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Bu kişi arkadaşlar eşiniz, partneriniz, anneniz, kız kardeşiniz olabilir. Daha çok aile arasında bir etki ve daha çok miraslık bir durumdan kaynaklı, para durumundan kaynaklı bir durum olarak bir sorun, bir gerginlik olarak görülüyor. Ama siz hakkınızı savunacaksınız arkadaşlar. Bir de çok fazla evliliğinize müdahale etmek isteyen kişi ya da kişiler olabilir. Eşinizin veya sizin ailenizden kişi, kişi ya da kişiler olabilir. Burada birazcık sağlıklı sınır çizmeye dair bazı konuşmalar yapabilirsiniz. Yani burada tam anlamıyla şöyle bir etki var. Herkes nerede duracağını iyi bilecek. Yani bu konuşmayı, bu izlenimi, bu düşünceyi onlara aktaracaksınız. Bakalım kartlar başka ne diyecek? Bir kart çekelim arkadaşlar. Tılsım üçlüsü. Evet arkadaşlar bakın kule kartı geldi. Şimdi burada kule kartı bizim bastırdığımız duyguları, bize hizmet etmeyen, bize fayda sağlamayan bazı davranışlarımızı, bazı düşüncelerimizi, düşünce kalıplarımızı tercih eder. Burada yaşayacağınız bir gelişmeyle beraber sizi kısıtlayan bir düşünceden, düşünce kalıbından özgürleşebilirsiniz veya burada artık sizin iç dünyanızdaki bazı bastırdığınız duygular patlak verebilir. Ama bu yıkıcı bir enerji arkadaşlar. Yani burada yıkıcı bir etki var. Sevgili teraziler. Özellikle de çalışan terazi burçları. Toprak etkili bir kişiyle bir münakaşa, bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Daha çok illaki burçlardan demiyorum arkadaşlar. Bu burçlar etkisinde olabilir. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.